Hoş geldiniz. Bugün iki tane hisse göstereceğim. Halka arz fiyatına yakın ve potansiyelli olarak gördüğümü düşündüğüm. Neden potansiyel? Çünkü karlılığı iyi olmasını bekliyorum. Şimdi birleşim mühendislik, bunları araştırdım. Araştırma sonuçlarımı sizlerle paylaşıyorum. Geçen yıl alınan projelerin yüzde otuz beşi dövizleydi. iki bin yirmi iki ilk altı ayındaki projelerin ise yaklaşık yüzde doksanı dövizle. Yaklaşık üç yüz otuz milyon T L nakitin yüz milyonu kur korumalıda, geri kalanlar dövizde. Temettü verimine devam etmek istiyor firma. Bu yıl bir milyar iki yüz milyon ciro bekleniyor. Brüt kar marjı beklentisi yüzde on dört. Şimdi bakalım ne kadar kar bekleniyor. Bunu hesaplayalım. bir nokta iki milyar çarpı on dört bölü yüz dedik ve yüz altmış sekiz milyonluk kar bekleniyor. Peki bu firmanın bu yılki yıllık karı kaç? otuz dört milyon. Yani otuz dört milyondan yüz altmış sekiz milyona çıkması bekleniyor karlılığın. Öz kaynakları ne kadar? üç yüz seksen bir milyon. Tabii yüz altmış sekiz milyonda ne kadar oluyor öz sermaye karlılığı? Yaklaşık yüzde kırk beş oluyor. Tabii beklentinin de üstünde gelebilir karlılık. Çünkü yapılan işler şu anda dövizle yeni siparişler ve dövizle dinlendi. Biliyorsunuz artık banka hisselerinden çıkan paralarda dövize gitme durumu var. Yani dolar artık tarihi zirveye de geçmek üzere zaten. Yani dolayısıyla öz sermaye karlılığı hani yüzde kırk cepte gibi gözüküyor. yüzde elli falan da olabilir. Baktığımızda P D D'si iki yetmiş üç. Yani çarpı iki yıl sonunda görebiliriz bu hisseyi. Baktığımızda da halka arz fiyatında hala alt yaklaşık iki yüz seksen gün, yaklaşık dokuz aydır yatayda dinlenmiş. Tahtasına bakalım. Halka açık piyasa değeri üç yüz doksan beş milyon. Orta boy diyebileceğimiz bir şirket. Yani dediğim gibi ucuz bu karlılığa, bu P D D'ye ucuz bir hisse. Çünkü yıl sonu beş P D D görebileceğimizi düşünüyorum. Çarpı iki potansiyeli var. Yıl sonunda yirmi T L, on sekiz yirmi T L olabilir bu hisse. Tabi yeni yıla zaten az kaldı da. Yani işte yıl sonu bilançosundan sonra karlar gelmiş olacak gibi gözüküyor. Bakın zaten birleşim mühendislik son bilançosu da iyiymiş. Bunların devam edeceğini düşünüyorum. Zaten her bilanço kırk milyon kar etse yüz altmış milyon yapıyor zaten. yüz altmış sekiz milyon beklenen zaten. Dolayısıyla yıl sonu, tabi yıl sonu az kaldı yılbaşına artık altı ay dokuz ay sonra çarpı iki yapmış olabileceğini görebiliriz bu hissenin. Dolar otuz lira bile olsa, dolar yirmiden otuza çıksa bile birleşim mühendislik dolardan daha çok kazandırma potansiyeli taşıyan bir hisse. Bir hisse buydu. Baktığımızda birleşimin dirençlerine baktığımızda on iki lirada ve on üç lirada dirençler var. on iki on üçe kadar Ucuz yani bu hisse on iki on üç liraya kadar rahat rahat gider. Oralarda biraz on iki on üçte biraz dinlenebilir. Şöyle bir on otuzda var ama on otuzu rahat rahat geçer yakında. on iki on üçlerde biraz oyalanıp zamanla gider. Bu hisseler bir patladı mı öyle bakın Gesan buralarda halka arz fiyatına yakınken alanlar kazandı. Şu anda kaç Gesan'ın P D D D'si? yüzde elli sekiz öz sermaye karlılığı var. P D D D sekiz. Birleşimin P D D D'si kaç? iki yetmiş üç. O zaman yine Gesan gibi fiyatlanmaya kalkarsan üç dört kat potansiyel var. Sen tabii üç katı beklemesen, iki katı beklesen bile yine iyi bir para. Bu Gesan, bu fiyatlar ucuz diyemem. Sakın buralardan Gesan almaya kalkmayın. Bekleyebilirsiniz. Bekletebilir. Enflasyonla zarar edebilirsiniz. Veya doların muhtemel yükselişiyle. E, tepede alırsanız hisse çakılmasa bile, yatay gitse bile zarar ettirir. Yani şu an öyle bir dönemdeyiz ki kar ettirmesi lazım hissenin. altı ay bir yıl bekleyince çarpı iki kazanmış olman lazım. Şu an öyle bir zamandayız. Kar etmek istiyorsan. O yüzden yükselmiş hisselerden uzak durun. Yatayda dinlenmiş, ralliye hazır hisseler, birleşim mühendislik gibi. Bunlar portföyde olabilir. Ne kadar olabilir portföyde birleşim? yüzde iki, yüzde beş bence mantıklı. E tabii kimisi diyor ya bir sürü hisse söylüyorsun, yirmi tane hisse, ben onlarla mı uğraşacağım? E tamam o zaman benim söylediğim yirmi hisseden beş tanesini seçebilirsin. Ama mesela ben çok hisse seviyorum. Neden? Çünkü bakıyorum listeye. Her gün bir tanesi tavan yapıyor çok hisse olunca. E bu sefer eğlenceli oluyor. Az hisse olunca sabredemiyorsun. Sabretmek zor oluyor. Ve hangi hissenin uçurulacağı belli değil. E tamam, çok kar eden yatırımla, yatırımları iyi hisseleri ekliyorsun portföye. Ama kimisi ederinin çok üstünde gidiyor. on kat gidiyor kimisi. E on kat gideceğini nereden bileceksin? Yatırım yapıyor. E yatırım yapan bir sürü hisse var. Hepsini ekle portföye. yirmi tane hissen olsun o zaman. Karlılığı iyi yatırım yapan hisseleri ekleyince portföye yirmi otuz tane hisse oluyor. Bunların kimisi de çok gidecek. İşte hangisi gidecek? Biraz şans ama çok hisse olunca tutturuyorsun mutlaka. Ki yirmi otuz hisse çok değil. Fonlarda daha çok hisse oluyor. Ve bu kanal bir borsa kanalı olduğu için ben de hisseleri analiz ediyorum. Beğendiklerimi söylüyorum. Çok hisse istemeyen varsa, beş tane hisse isteyen varsa seçebilir. Evet, geçelim bir başka hisse. Kartal Elektrik. Bu bugün kap haberi attı. Elektrik üreten bisiklet tasarımı.
Hoşuma gitti. Tabii şimdilik on, en az on tane, hani sayıcı az, çok fazla kar ettirmeyecek bir proje muhtemelen şimdilik ama hani bunları yaptıkça firma gelişiyor, mühendisliği gelişiyor ve hani beğenilirse seri üretimi artıyor. O yüzden bu tarz böyle şeyleri beğeniyorum. Bu tarz böyle yeni ürün çalışmalarını ve bu vesileyle hisseye baktığımda P D D sıfır sekiz ucuz olduğunu gördüm. Halka açık piyasa değeri üç yüz elli milyon, yine küçük orta boy diyebileceğimiz bir şirket. Son bilançosu çok iyiymiş. Net kar çeyrekte son bilançoda altmış milyon karlılık var. Yani dört bilanço altmış milyon kar açıklasa üç yüz milyon. Yaklaşık yüzde yirmi sekiz öz sermaye karlılığı yapıyor ve P D D iki, iki buçuğa çıkabilir demek bu. Yani bu hissede yaklaşık yüzde üç yüz potansiyel var. dokuz ay içinde yüzde üç yüz yükselebilir bu hisse. Ha, tabii ki yüzde yirmi beş öz sermaye karlılık çok yüksek bir karlılık değil açıkçası. Zaten yenilenebilir enerji hisselerinde çok yüksek kar marjı yok açıkçası. O yüzden hani yüzde yirmi beş öz sermaye karlılığı çok yüksek bir öz sermaye karlılığı olmadığı için hisse biraz daha bekletebilir ama yani hem lotu az hem P D D'si uygun. O yüzden bence portföyde olması gereken bir hisse. Yüzde iki de olsa bence portföylü olmalı. Hatta yüzde iki mantıklı. Hani normalde neden yüzde beş demiyorum? Öz sermaye karlılığı çok yüksek olmadığı için yüzde beş diyemiyorum. yüzde iki bence mantıklı. Ama kimisi ben bu hisseyi çok sevdim, daha çok almak istiyorum. Sen bilirsin. Ben sadece kendi fikrimi söylüyorum. Bunda grafiğine bir bakalım. Tabii ben bu hisseyi buralardayken de biliyorum ama o zaman şu son bilançoyu atmamıştı. Şu altmış milyonluk bilanço gelmemişti. İşte on üç liradan on yedi liraya çıkmış ama altmış milyonluk bilanço geldi. O yüzden bence hala ucuz olduğunu düşünüyorum. Zaten P D D'si sıfır sekiz iskontolu. Yani yüzde üç yüz potansiyel var hisse fiyatlanmaya kalkarsa. Evet, bu iki hisse potansiyelli gözüküyor şu anda. Herkese açık videolarımdan istifade edenler katıl butonundan isterlerse destek olabilir. Genç Borsa C T D Twitter hesabı.